Evet arkadaşlar, hep birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle horror game, yani korkunç bir oyun oynuyoruz. Daha adını öğrenemedim ama şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu. Hiçbir şekilde hiç oyun çekemedim, hiç video çekemedim. Ara verdim, mola verdim. Şimdi ardından oyun çektim. Ben neymişim? Ben yaratığım şu anda. Yaratığım, evet yaratığım. Ben yaratığım. Bekleyin arkadaşlar. Biraz çekeyim kameraya doğru kendime. Çektim. Ben yaratık mıyım değil mi? Ben yaratığım galiba. Şu tipe baksana ya. Ha, bakayım, bakayım, bakayım. Arkadaşlar bu sırada bu çizgi roman şeyleri yani. Çizgi roman gibi düşünüyorum bunu. Çizgi roman, çizgi roman, çizgi roman, çizgi roman. Hmm, bakalım neler varmış. Şunları toplayabiliyoruz. Arkadaş çağrısı. Bir de bir kendimi göstereyim arkadaşlar. Şöyle böyle bir şey. <laughs> Canavarlar dinde de böyle çekiyor beni ya. Şimdi ben bir arkadaş bulup hemen yiyeyim onları. Buralar iyiymiş bak. Bu arkadaşı yemeyeceğim. Bu arkadaş zaten bir aktivite arkadaş yani, gerçek değil. Yürüyenler gerçek olacak. Nerede ki bizimkiler? Dostlar sizi yemeyeceğim. Gelin. Değil mi arkadaşlar? Aslında yiyeceğim. Dostlar. Bakın yemeyeceğim sizi. Hiç kimse yok. Yalnız mıyım ben burada bu sırada? Ben burada bu sırada yalnızım galiba. Lan çok karanlık ama. Abicim bu ne? Biz adamların kafasını yiyoruz oğlum. Bu astronotların kafasını yiyoruz arkadaşlar biz bu sırada. Lan bunlar nerede gerçekten? Allah'ım ya Rabbim, ben başka bir yerde doğmak istiyorum. Hayır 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 hayır, reklam istemiyorum. Reklam istemiyorum. Reklam istemiyorum reklam arkadaşlar. İstemiyor muyum ben reklam? İstiyor muyum? İstemiyorum. Imposter. Ha bu. Oyunumuz bu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada böyle bir oyunumuz var. Oynaya basıyoruz. Ama biz istemiyoruz. Beni zorluyor değil mi arkadaşlar? Yani şöyle sırf çıkmak için bana reklam seyrettiriyor. Oyundan çıkmam için bana reklam seyrettiriyor. Ama ben dışarıda olmak istemiyorum.
Onu ne yapacağız? Aa, insan oldum. Bak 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 bak. Bunlar benim arkadaşlarım. Neredeymişsiniz siz canavarlar? Ha bak güzel, burada doğdum. Lan burası çok karanlıkmış, karanlıkmış ama. Ananı, orada bir şey var. Arkadaşım mı? Abi ben bu görevleri toplayayım hemen. De böyle korku horrorları seviyorum ben. Ve korku şeylerini severim. Acaba hiç canavar çıkacak mı? Çıkayım bakayım. Çıkın. Ah, bu da oyun böyle bir şey. Bu da böyle bir oyun. Bu da böyle. Like abone olmayı unutmayın bu sırada. Heh, bizim arkadaş. Bizim arkadaş. Burada ne olmuş? Bak çok iyi. Bak ama toplayamıyoruz. Ne alaka? Bak şimdi ben buradayım ya arkadaşlar. Ben buradayım ya. Ben buradaysam burada bir kişi olmalı. Arkadaşlar sırada video çok güzel olmalıdır. Ya bence siz bu videoyu beğenirsiniz diye düşünüyorum. Bunun daha fazla serilerinin de gelmesini istiyorsanız yeniden like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video şu anda çok önemli bir video. İlk defa dünyanın en korkunç, en korku oyununu çekiyorum. Artık büyüye büyüye, büyüye büyüye, büyüye büyüye, büyüye büyüye korku oyunları çekiyorum. Ya bir de bunları toplamak çok zor değil mi arkadaşlar? Bakın labirente. Ha tamam. Şimdi o zaman biz yolumuza devam edelim. Videoyu burada sonlandırmayacağım. Biraz daha gittikten sonra sonlandıracağım. Ya burada canavarlar nerede şimdi canavar? Canavarlar. Ya aynı yerde dolanıp duruyorum. Bak şuraya gideyim. Koştur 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 koştur. Koştur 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 koştur. Ya abicim kayboldum burada ya. Kayboldum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ama arkadaşlar yemin billahi çok uzun zaman oldu değil mi? Çok uzun zaman oldu. Bunu çekmeyene ta, yani video çekmeyene ta çok oldu. yirmi günü geçti. yirmi gün mola değil. Kaç gün etti? Kaç gün kaç? Arkadaşlar bu nedir yahu? Kaç gün geçti? Sayamıyorum. otuz mu, kırk mı, elli mi, altmış mı, yetmiş mi, yüz mü, yüz iki gün mü? Kaç gün?
Arkadaşlar gerçekten kaç gün oldu? Kaç gündür video çekmiyorum. Siz de sanıyorsunuzdur artık YouTuber'cı olmayı bıraktığımı sanıyorsunuzdur. Ama ben asla YouTuber'cı olmayı bırakmam. Çünkü bu kanalda hayal edebileceğiniz her şey olduğu için bırakmam. Arasında bir tek arasında bir tek olmayan şeyler Minecraft bu kadar. Minecraft bu kadar. Başka birisi başka şeyler değil. Yani Minecraft videoları gelmeyecek hiçbir zaman. Çünkü tehlikeli, başka diğer tehlikeli mehlikeli bakmayacağım. Diğer tüm videolar gelecek. Sırada kameraman oyunun da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye bye.